Selamünaleyküm arkadaşlar, biz geldik.
Merhaba. Beni tanıyorlar abi artık abi.
Merhaba ne oğlum? Şey gibi.
Oğlum merhaba.
Merhaba ne ya?
Selamünaleyküm.
Biz Ankaralıyız oğlum.
Merhaba.
Sizin Yakup Bey.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Heh, arkada sizler de benim sesiniz duyulsun, bir şey olmaz.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar şimdi biz burada üç tane çirkin, sen de çirkinsin bunların yanında.
Tabi.
Yakup Usta yakışıklı diyorduk da soldun adamların yanında.
Tamam tabi.
<laughs>
Arkada ismini veremediğimiz arkadaşlar var. Önemli bir yerlerde çalışıyorlar. Tipleri de böyle. Biri parlak, biri cilalı, öbürü sakallı ama şuraları paspallak.
Cilalı. <laughs>
Yalnız yalnız bu arkadaş senin meslektaşın.
Güzel. Allah Allah. Meslektaşım mı? Aman eybes.
Geri dönüşüm.
Eybes, eybes, ayıp olur. Arkadaşlar işte bunların eli yüzü, elbisesi temiz. Çalıştıkları durumdan çıkmak istemiyorlar. Zaten ben eli yüzü temiz adamı da buraya çıkarmak istemem. Sonra adım çıkar, Serkan eli yüzü temizlerle geziyor. İşte kibarlarla geziyor. Çok da kibar konuşuyorlar. Sen ne yapıyorsun lan?
Ne yapayım abi ya?
<laughs> Bakışa bak senin. <laughs>
Ne diyor bu diyor değil mi?
Dün, dün hurdaları sattım. Cebime parayı koydum. Arabayı dükkana koydum. Mutlu huzurlu eve gittim.
Kaç para kazandın?
yüz altmış yedi lira.
Of maşallah. Ne aldın eve?
Küsuratlı etti.
Eve bir şey almadım. Anneme veriyorum parayı.
Elimi değdiğim yer bereketlenir.
Eve para veriyorum. Bir şey almıyorum eve.
Elimi değdiğim yer bereketlenir.
Vallahi Yakup abinin Yakup abinin ekmeği suyu içilir bereketli bir de şey.
Ayetel Kürsü'nü biliyor musun sen?
Bir dakika abicim biz bir konuşak ha.
Ayetel Kürsü'nü biliyor musun sen?
Abi biz konuşuyoruz.
Sus be oğlum, sen misin?
O zaman ben susuyorum sen konuş abi.
Oğlum bu...
Dur çocuk bir şey söyledi. Söyle Berkay.
Söyleme, Ayetel Kürsü'nü biliyor mu diyorum, cevap vermiyor.
Küstürüyorsun abicim beni sonra ya.
Bilmiyor çünkü, bilmiyor, utandı. Öğreneceksin. İzleyiciler senden Ayetel Kürsü'nü öğrensin diyor.
Tamam öğrenirim onu. Onu söz onu öğrenirim.
Söz mü?
Ama ben dün parayı cebime koydum gittim. Yakup abinin ekmeği suyu içilir abi. Çünkü adamın ekmeği bereketli. Ya bir de yayın yapmadan gitmiyorum ben.
Bu da bize gaz veriyor.
Benimki yenmez mi içilmez mi suyu?
Tamam bugün annene
Seninki de içilir canım abi.
Yemin et.
Berkay bugün annene bir çiçek al da götür.
Vallahi. Vallahi alırım.
Ha, ben Berkay'ı niye çok sevdim?
Ben alayım, ben alayım çiçeği götürsen.
Alırım.
Ben Berkay'ı niye çok sevdim? Bak arkadaki ismini...
Ama sen çok yakışıklısın.
Oğlum bak. Diyeceğim bunu. Şu arkada şey ya. Millet zaten ondan sonra...
<laughs> Yakışıklı adam ya.
O, dur oğlum. Ondan sonra arkadaşlar ne diyeceğimi de unutturdu ha.
Niye çok sevdin?
Niye çok sevdim? Bak ne dedi, annene çiçek al dedi. Ben de diyordum annene bir şey al.
Sen aldın mı Serkan abi
Annene...
Sen aldın mı?
annene çiçek?
Ay
Hayatında hiç annene Latife teyzeye çiçek aldın mı hayatında?
Ben anneme... Ben şeyden parklardan topladım hep.
<laughs> Bahçelerden çaldım.
Para vermem ben çiçeğe.
<laughs>
Çaldı.
Ellerindeki Beşiktaş'ı çay bardağını unuttunuz baba.
Mezarlıklardan çaldım.
Onu arkadaşımdan çaldım. Bizim ev, bizim eve geldiğini vallahi arkadaşın evinden çaldım.
Aa, sizin eve geldiğimizde Beşiktaş çay bardağı vardı gerçekten.
Alt böyle bir golü çaldım bir arkadaşımın evinde.
He.
Abbas Kara'yı gösterdim oğlum.
Çorap hediye edeceğim. Ne daha çorap hediye etmedi.
Benim evimden çatal kaşık çalmışlar. Onun eve götürmüşler, gittim bardakları çaldım. Neyse. Annene çiçek alacaksın mı?
Alacağım abi. Bugün kazandığım parayla artık alırız abi.
Vallahi vallahi onu bir yerlerden aşırırsan bir şey demem.
Yok abi ben ben Yakup abiye söz verdim.
Park, bahçe.
Oğlum.
Haram yok, hiçbir şey yok. Helalimden kazanıp alacağım.
Biz mezarlıklardan falan gidip bir şey yap.
Bitti. Yok.
Annesine çiçek alacak bak, takdir ettim bu çocuğu.
Yok.
Her yerimde.
Tamam.
Mezarlıktan çalmıyorum. Korkuyorum normalde.
O ne oğlum, para alışverişi yaptılar bunlar arasında.
Korkuyorum. Niye biliyor musun? Ölüler ölüler dirilir. <laughs>
Oğlum bunlar ne yapıyor? Büyük paralar dönüyor.
Ver abi.
Yok yok yok.
Annesine çiçek alacak abi.
Yok yok.
Size ne?
Annesine anne annene annene
Size ne bir söz verdik.
O, yok.
çiçek alacak.
Al verdiler.
Olmaz abi.
Al.
Oğlum al.
Ben al
Al.
O zaman videosunu çekerim sana atarım.
diyorsam al. Tamam.
Tamam.
Al he tamam.
Öyle bak.
Hepsine çiçek alma oğlum.
Çiçek alacağım. Hepsini değil.
Giderken de bir şey al.
Çikolata.
Tamam.
Şu hepsine çiçek alma, manyak mısın?
Tamam gösterme. Tamam koy cebine.
Lan oğlum çikolata da al.
Ne çikolatası abi çiçek.
Şu ufak bir çikolata annene oğlum anne bak. Biz normalde
Abilerin bak abilerin sana
Videosunu çekerim ama.
isimlerini sakın isimlerini verme.
e, isimlerini verme.
Yok.
Allah razı olsun de.
Sakın bak.
Allah razı olsun abi.
Heh, tamam.
Sağ ol.
Ama videosunu çeker
Ha arkadaşlar bu arada
Ama bak.
atarım. Ben istemedim bak onlar kendileri.
Tamam.
bu arada e, bu
Tamam.
Abi çünkü ağzım yandı biliyor musun?
arada arkadaşlar e, bu arada
O yüzden yapmadım.
Tamam.
iş olursa e, ismini şu an vermediğimiz biriyle görüşecekler. Bir abimiz, bir büyüğümüz Ankara'da.
İnşallah.
İnşallah dişlerini de onlar yaptıracak. Dua etle Allah'ım kurtulayım.
Allah razı olsun. Yaptırırsanız Allah ne murat olsun.
Yaptırmasalar da Allah razı olsun.
Yaptırsan da yaptırmasan da gene Allah sizden razı olsun.
Bunlar bizim bunlar bizim çok eski kardeşlerimiz. Şu güzel konumlara geldiler. Güzel yerlere geldiler.
Allah işlerini güçlerini rast getirsin inşallah.
Allah daha iyisin.
Amin.
İşlerini güçlerini rast getirsin. Çevremizdeki garibanlara çok yardımlarını da gördük. Bir güzellikte
İnşallah senin işi çözeceğiz yani inşallah.
İnşallah abi inşallah.
He.
bir güzellikte işte Berkay'ın dişleri için oturtturun şu koltuğa.
Ha, aynen.
Ben para istemiyorum ya. Dişçiyle muhatap olsunlar öyle değil mi abi?
Aynen.
Yok sen pa, pa, para muhabbeti yok. Biz kimseden para istemiyoruz dedik.
Yani. Biz istemiyoruz.
Ee,
Biz de ona niye kabul etti ya? Biz şey yaptık, özümüz onlar bizim.
çünkü bizim.
Ondan.
O onlar da bizim yani biz hep birlikteyiz zaten.
Eyvallah. Ben size sadece her zaman ben buradayım.
Arkadaşlar bir de kamera arkasında çıkmayan e, ne kadar önemli yerde de olsa bunları da ben küçüklüğünü bilirim. Bunlar deli, kafalı ama bunlar hani Abbas Kara'ya giden yolda her şey mübahtır. Temiz de giyinebilirsin, temiz de olabilirsin.
Gidelim.
Önemli olan kendini gizlemek. Hani kendini gizleyebiliyorsan helal olsun.
Gizli Abbas karalar.
Bunlar çizgili sırttan gibi gözüküyor ama
Alfa
Ben bir şey
has benekli bunlar.
sırtlanlar.
sorabilir miyim abi sana?
Alfalar.
Alfa benekli bunlar. Alfa alfa.
Ben bir şey sorabilir miyim abi?
Tabii canım.
Şimdi mesela Abbas Kale'ye giden yol diyorsun ya abi.
Buyurun.
E sen gösterdin.
Abbas...
Dişçinin koltuğuna burnunu sildin oğlum. Daha ne yaptın?
<laughs>
Burnunu sildin.
Silemedi. Silemedi. Yakaladım ben.
<laughs> Yakaladın nasıl yaptı?
Abi üç tane sağlam dişim gitti zannediyorum.
Abbas Kara'ya giden yolda üç tane dişinden oldu.
<laughs>
Sağlam dişlerini niye çektin ya?
Sağlam çek.
Çürükler duruyor, sağlamları çekmişler.
Vallahi çok üzüldüm ona. Bak, bak ben Allah biliyor kalbimi.
Berkay bir bakabilir miyim? Vallahi kardeş demek ki dişleri tam olsa neler yapacaktı la.
He.
Ama yine de sen, sizden Allah razı olsun abi.
Bence bu var ya, bu var ya bu bilmiyorum Safa yani Abbas Kara kim diyor da bizde paylaşmak istemiyor Yüce Efendimi. Paylaşmak istemiyor. Bence paylaşmak istemiyor.
Sana bir şey söyleyeceğim. Yüce Efendi, Yüce Efendimiz sadece Allah'tır. Yüce Efendi deyip durma abi.
Ya tamam o biz kaynatıyoruz durun.
Günah günah girme öyle değil mi abi?
<laughs>
Evet, aferin.
Yüce Efendim, Yüce Efendim yok.
Gel lan öpeceğim.
Sahtekar efendimiz Abbas Kara. Oldu mu?
Yani değil mi abi? Çünkü Allah katında bunun bir de
Evet.
Oldu mu sahtekar?
bunun bir de toprak altı var abicim. Toprak altında
Tamam
Oğlum
ne hesap
yakaladım.
toprak altını
vereceğiz?
<laughs>
düşünüyorsa bebe namaza başlar yakında.
Ben başlayacağım zaten.
Tamam. Başlayacağız.
Yakında
Cuma'da
Vallahi başlar.
başlayacağım.
Cuma Cuma'dan başlayacağız.
Seccade alıp başlayacağım.
Yemin et lan.
Seccadem var bak, getirdim ona bak orada.
Vallahi, vallahi ben başlayacağım yakında işte. Ya, yavaş yavaş
Tamam ben sana
Seccadesini getirdim.
kendimi alıştırıyorum.
seccade alacağım.
Var abicim ya.
Getirdim la, orada var işte.
Tamam ben ona sıfır alacağım. Tesbih alacağım, şapka alacağım.
Yakup abiyle yavaştan cumalara başlayacağım
Ankara gücü şapkası alırız.
Zaten oğlum benim yakama yakıştılar gece.
inşallah.
Sen ne yapıyorsun, iyilik peşindesin dedi.
Çok yakışıklısın ya.
Dönemedim. Sen ne yapıyorsun dedi, geldiler.
Tamam lan. Yarın sabah yedide Hacı Bayram'da Hacı ba- sabah namazına hep beraber gidiyoruz.
Ben de
Tamam abi.
Yarına başlıyor.
tamam söz. Ben de filmin sonu daha bitmedi dedim.
Söz mü?
Geleyim ben. Ama telefonumu alayım mı?
Tamam.
Benim şey haberleşin. E, evde unuttum yani telefonu. O bugün de o gün de burada unutmuşum. Şapkamı unuttum. Kafam diyorum niye işiyor.
Ama bak diyor ki bir birinde diyor ki onlar diyor namazı diyor gösteriş için kılarlar diyor.
Ondan sonra diyorsunuz ki Abbas Kara
Yok.
Bak örnek veriyorum. Onların kıldığı namaz diyor namaz değildir diyor. Gösteriş
göreme,
Kim diyor onu?
için kılarlar diyor.
göremeyecekler ki.
Ne?
Bizim namaz kıldığımızı göremeyecekler ki.
Ya şimdi örnek veriyorum. Kalpten, kalpten içinden gelerek yapacak.
Tabii canım.
Yani.
Geliyor mu?
Allah Allah için yapacaksın abi. Kul için yapacaksan hiç o namazı kılma.
Tamam. Pişman olup pişman olup ağlayacaksın mı yaptığın tövbeler için? Kapanıp o da Allah'ım.
Vallahi her, her akşam Yakup abi sana hepsine dua ediyorum abi. Yemin ediyorum pişmanım yani.
Kendine kendine dua et daha çok.
E kendine
Kendine dua et.
Kendime dua ediyorum.
hayırlısını iste.
Kendime diyorum.
Oğlum
Anladın mı?
Artık yaptığım, söyledim ya abi, suçlar için yaptığım
beni de iyilik meleği sanacaklar. Vallahi asacaklar.
Hı hı. Hı hı.
suçlarım vardı. Onlar için de tövbe ettim.
Oğlum benim izleyicilerim kötü
Her
Aferin,
çirkin yapmayın.
şey için.
aferin.
Beni izleyenler dinleyenler kötü çirkin pis yapmayın şunları.
Sen sekiz sene namaz kıldın sen Seko.
Kıldım ama gizli kıldım.
Abi bu işler gizli olacak. Video kamerayla olmaz.
Onu sen biliyordun, kıldığımız için beraber gidiyorduk. Sonra çıkıyordum küfür ediyordum.
Neydi bizim caminin adı? Otoparkın altındaki.
Adını, adını da unuttum lan.
Ça-
Ha, Taceddin dergahına mı gitmedik? Muhsin Başkan'a mı? Bununla giderdik la.
Aslanhane'ye gittik.
Bununla giderdik la. Ama çıkınca da benim ağzım bozuktu ya. Küfür ederdim. Abdesti hemen giderdi la.
Abi bizim bu Türk milleti niye bu kadar fırsatçı?
Duramazdım. Bak döndü dolaştı ona geldi. Boş ver.
Abi dün hurdalarımı istediler. Ben hurda topluyorum. yirmi kilo yirmi kilo hurdam
O iş, o orada olay ne?
Ya işte köf, köfteci kardeş tutmuş iki liradan gel bana ver lazım bana diyor.
vardı benim abi.
He.
Hemen ileride yüz metre ileride dört lira fiyatı.
yüz metrede yirmi kilo hurda buldum.
Bebeği kandıracak.
Ya, kim kimi çarparsam diyor.
Dün yani.
Bizi gördü ya yanında.
Ne olacak oğlum? Ne olacak oğlum? Ülke oraya gidiyor işte.
Yok hani bizi gördü ya. Şey, hmm, şey sandı herhalde. Hani yanlış anlama özür diliyorum. Senin elbiselerin hani çöp toplarken biraz kötü giyiniyorsun ya Berkay.
Evet.
Bebelerin falan üstü başı biraz daha şey gözüküyor ya.
Hı.
Bunlar değil de bir şeyler mi yapıyor? Belki öyle düşünmüştür.
He.
Bunlar elinden kandırıp alır.
Tabii. Bir şey mi bir şey mi içiyorlar, bir şey mi yapıyorlar? Bunlar ucuza da verirler.
Bunlar he, ucuza da verirler ayağına yattı.
Çünkü o madde madde kullananlar öyle.
Ben dört lira
Ne ne
He, bunlar herhalde bir şey
çelik çelik
he he.
yapıyor.
çelik.
E, top öyle düşündü herhalde.
Zaten ben temiz elbiselerimle ayır, ayırıyorum. Cumartesi günü maça gideceğiz ya. Temiz elbisemle geleceğim buraya komple.
Tamam seni şeref tribününe sokacaklar seni ha.
Dayak yemeyeyim ki.
Lan ne dayağı oğlum sen dayak yiyorsun.
Onu deme bilmiyor ki bir şey.
Ankara güçlü.
Abicim ben hiç maça gitmedim ki
Şeref tribünün ne olduğunu bilmiyor ki. Anlat onu.
Sen kibar ve elit insanların olduğu yere
hayatımda hiç.
Beyefendi,
soktum onu.
Ha.
beyefendilerin oturduğu e, e, sünger koltuklarda oturacaksın.
Beyefendilerim, beyefendilerim.
Abi YouTube'da şeye baktım, kanala herkes Berkay'ı daha çok sevmeye başladılar ya valla.
Ya.
Şey mi?
İşte bizim bizim
Maç cumartesi mi?
Sizin sayenizde abi.
işte bizim işte bizim bizim şeyimiz oydu.
Yakup sen gideceksin mi?
Çabamız oydu. Anladın mı?
Kardeş
Aynen, sağ olsun
Onlar
buna harçlığını da versinler ya.
Allah. Sevenlerden,
Maç şeyde mi o?
Cuma kağıt toplamaya en yüz lira.
sevenlerden, sevmeyenlerden.
Tam yüz lira ben sana şeyde o gün kağıt toplamaya çıktığın günü de ayarladık.
Nasıl? Ben istemiyorum.
Tam, tam istemiyorsun ama
Yok. İstemiyorum ben.
Cumartesi
yüz liradan olur. En kötü yüz liradan olur.
onu hallederiz.
Ee, akşama doğru.
Maç kaçta? Akşamsa ver, işine gitsin.
Videoda söylemeye gerek yok onu. Biz onu
Sen
Kaçta Tuzla
hallederiz.
maç kaçta kaçta?
maçı ya? Bakalım mı?
Abi şeye gittim abi.
Ama gelemez ki maça.
Anıtepe,
Aşısı yok.
Gidemez o zaman.
Anıtepe'ye gittim Yakup abi, bir tane Mercedes iki bin dokuz model. Berkay ne yapıyorsun diyor. İyiyim abi, sen ne yapıyorsun dedi.
<laughs> Eyvah.
Diyor iyi abi, ne yapıyorsun diyor. Yakup abi de takılmaya devam. Takılmaya devam abi dedim. Dedi var mı bir isteğin? Yok abi, senin bir isteğin var mı dedim. Yok dedim. Hadi görüşürüz dedi. Kendine iyi bak.
Mutlu musun Berkay Bey?
İyi abi.
Valla tanınmak daha iyi oluyor. Ünlü olmak daha güzel. Ben her mutluyum ya.
Mutlu musun Berkay Bey?
Yakup, Yakup abinin yanında huzurlu ve mutluyum.
Yemin et. Yemin et.
Biz kimseyi yarı yolda bırakmayız. Onlar müsait olmak istediği yerde indiler abi.
Seni yarı yolda bırakan oldu mu?
Vay vay vay.
Seni seni yarı yolda bırakan oldu mu?
Çok iyi ya. Görüyor musun?
Onlar müsait olduğu yerde
TikTok'tan TikTok'tan öğreniyor
Seni seni yarı
indiler.
bunlar.
yolda bırakan oldu mu?
Olmadı. Kimse beni yarı yolda bırakamaz.
Hiç mi bırakmadılar?
Bırakamaz kimse.
Doğduğundan beri.
Benim arkadaşım fazla olmadı.
Yemin hiç arkadaşın oldu mu la harbi?
Benim bir dükkanda Sülo var. Ondan sonra Mehmet var. Ondan sonra Ankara güçlü bir tane adam var.
Kağıt toplayan arkadaşlarım mı?
Ee, <laughs>
<laughs>
Berkay.
başka kim olacak ki?
Ne olacak oğlum?
Ka kağıt toplayanlar mı oğlum?
<laughs>
Biz varız oğlum.
Cumhurbaşkanlığından bilmem ne olmayacak herhalde.
Biz, biz varız.
Abi siz benim abilerimsiniz. Onlar benim arkadaşlarım, öyle değil mi?
Tamam biz de arkadaşız sonuçta.
Tabii.
Bak bunlar da
Hiçbiri bak burada hiçbiri benim yaşıtım değil abicim.
tamam abiniz arkadaşınız.
Bunlar benim abilerimdir. Onlar benim arkadaşlar.
Evet.
Herkes saygısını yerini bilecek.
Bak biliyor siz, siz de ne diyorsunuz?
Adam. Bir, bir, bir güzel bir söz söyle TikTok'tan yakaladın.
Döv onu.
Biz kimseyi yarı yolda bırakmadık.
Aynı söz.
Aynı zamanda abi olsun ya.
Karton ooo, kartoncu Berkay ooo, kartoncu Berkay.
Ben söz fazla bilmiyorum.
Seni var ya, seni Ankara'ya şey yapacağım.
Bu deli mi kanalı kimin abi YouTube'da?
O bir tane çocuğun. Bu deli mi?
Bana iyi edit yapmış ya. Çok beğendim ben.
Bu deli mi çıkarım yapma bilimi.
<laughs>
İkisini de takip edin. Gariban öğrenci onlar.
Berkay dans eder misin?
Öyle şeyler etmiyorum ben.
Onlar da inşallah.
Neden?
Dans mı?
Yok, dans mans yok.
Bundan sonra başka bir şey diyorlar çocuğa.
He?
Apache dans.
Dans.
Apache dansı oğlum, bizim tribünde Serkan abim bile ediyordu.
Zaten o çocuğa. He, ha, Apache'den onlar öğren öğretir.
Biz bağırdık. Hey ya hey ya hey ya hey ya
Ben maça hiç gitmedim ki abi, bilmiyorum.
Bir Serkan abinin öğretisi, bir öğret çocuğa.
huva huva huva. Niye oğlum?
Sen abi göster hadi.
Ben etmem ki, ben böyle dururum tribünde.
Neyi?
Koltuk kırarım. Taş atarım.
Video çekmeyin ama.
Adam bıçaklardım eskiden. Şimdi yapmıyoruz tabi.
Adam bıçaklar
Bir
Kavga mavga etme,
abi.
kalk Apache dansı yap hadi.
eskisi gibi değil. Kendine hakim olmak, küfür etme.
Ben kavga gördüm anda kaçarım.
Yemin et ana Ankara güçler kaçtı der, bunu götürmeyin.
Vallahi ben korku.
Sana pasolik falan yok oğlum.
Oğlum Ankara güçler kaçtı derler. Bak gitmiyorsun sen.
Sen git T F F pasoligi çıkar.
Abi dayak mı yiyek?
Niye dayak? Ankara
Erkek
Oğlum Ankara gücü bir anda
güçlü dayak yer mi?
erkekliğin onda dokuzu kaçmaktır.
dayak yem.
Ankara güçlü dayak yer mi?
Öyle değil mi abi?
Ya abi ben mi eskiden
Sen hangi takımlısın lan?
Vallahi biz bunda
Beşiktaşlıydım.
Bak bak.
işimiz yok.
<laughs> Şimdi Ankara gücü.
Baba ne? Yok oğlum sen Ankara Gücü'nü falan tutmayı istemiyorsun.
Eskiden Ankara o stada girince sana bir yürek gelecek. Böyle cesaretli olacaksın, delireceksin.
Nasıl? O da gibi mi yani?
Olacak.
O da <laughs> bu odaya girince
Oraya gireceksin. Kend... Oraya giren zaten koltuğu pencereyi kırmaya başlıyor böyle. Kendine hakim olamıyor. Ora, onların havası bir başka.
Niye bu kadar yakışıklısın abi sen?
Sana sırttan kokusu yayılacak iyice. Onların böyle enerjisi gelecek. Yapar mı?
Niye bu kadar yakışıklısın?
Oğlum koltuğu moltuğu kırar da canlı yayın bu neydi bu?
Den...
Canlı yayını açacağız. Canlı yayın ben gitmiyorum abi.
Şey bu. Ondan sonra şey derler, bu yaptırdı kanıt olarak kalır. Ne bakıyorsan ye.
Yok.
Ben karışmıyorum. Ne bakıyorsun?
Benim başım belaya sokma. Eve ev geçindiriyorum.
Oğlum bebe.
Adam orayı düşünüyor oğlum.
Ev geçindiriyorum.
Ha, bebenin derdi ev geçindirmek.
Berkay git kendini onuncu kattan at, yine de bu altı bin iki yüz yirmi iki cezasını yeme sakın
Günlük, günlük anneme para veriyoruz.
Aynen.
maçta.
Ne oluyor?
Her maçta gidiyorsun karakolda bekliyorsun.
Abi daha iyi bilir ha.
Hayatımızı siktiler.
Her maçta gidiyorsun imza atıyorsun. E,
Bu ne abi ya, bize imza kağıda mı çıkacağız, imzaya mı gideceğiz?
halbuki Passolig'ten de tespit edebiliyorlar. Bu saç öyle bir saçmalık ki girip girmediğini. İnadına da karakola rezillik çektiriyorlar.
Bizim başımıza sokma belaya.
Vallahi senin başın
Ev geçindiriyoruz.
Serkan abim bilmez ki o da yemedi hiç ceza.
Sen ev geçindiriyor musun abicim?
Böyle holiganım diye geziyor ama hiç ceza yemedi.
holigan değilim, daha beterim ben. altmış
Nasıl ceza yemedin o zaman?
altmış altmış iki yirmi iki çıkar
Tribünde tek ceza yemeyen sensin. He.
altmış altmış iki altmış ikiye karşıyım ben.
yoktu bu.
Ben ona karşıyım, sevmiyorum.
Yalnız
Beni Yakup abi anlar anca.
Benim yok, Passolig'im yok. Bul hadi.
altmış iki yirmi iki çıktı çıkalı bu tribüne gelmiyor ki.
Gittim de zorla, benim Onur yok mu berber?
<laughs> He.
O bana çıkarmış. Bir maça mı ne gittim? Aman maçını dedim.
Bir de dele bir de delege de, delege olduğumuz zaman gitmiştik stada.
Küfür edemiyorum dedim. Ben delegeyim.
Başka da yok.
Seni de delege yaptırayım mı?
O ne oluyor abi, ben anlamıyorum ya şey.
Delege yaptıracağız bunu.
Nasıl anlamıyorsun?
Bilmiyorum abi, D L G M D G.
Sende
Ankara gücüne adamışlarım diyor.
Ayrıca
sende hiçbir şey yok. Yüz kızartıcı suç yok.
aynen.
Hiçbir şey yok.
Sende yüz kızartıcı suç yok. Hani e, söylemeyeyim yüz kızartıcı suçları.
Yok. Maddeydi bilmem neydi, carttı curttu bunlar yok.
Yemek var sadece.
Sen sadece hırsız
Sadece
hırsızlıktan mı girdin sadece? Tamam, o yüz kızart o şey değil. De, devlet ona izin veriyor bak.
Yaptım abicim, Allah Allah. Yaptım ya Allah Allah, ne yani ya, yalan söylemeye hiç gerek yok yani.
o değil.
tamam. O, o değil.
Yaptıysam yaptım.
O,
Tecavüzde uyuşturucu olmazsa sıkıntı yok.
Yok abicim, onlara karşıyım ben. Hele tecavüzcüye çok karşıyım.
Ha, onun dışında sıkıntı.
Tecavüzde uyuşturucu yoksa sen tamam delege ola, derneklere kayıt olabiliyorsun.
Onlara idam edecekler var ya. Ne yapacaklar biliyor musun?
bunu yapıyoruz abi.
Ben sana söyleyeyim, o tecavüzcülerin var ya. Ben neyse ya, boş ver ya.
Tamam valla.
Onlar insan değil ya.
Sen şimdi bunu delege, seni delege de
Onlar insan değil.
Bunu hem kongre üyesi yapalım hem de taraftar derneğine üye yapalım.
yaptırıyor abilerim.
Olur mu? Yapar mıyız?
Gece kondu.
Kardeş senin yüz kızartıcı suçun olmadığı sürece her şey olursun bu ülkede.
Fark etmez hepsi bizim.
Her şey.
Ama o çaldığımız şeyler vardı.
Lan tamam, onu herkes çalıyor.
Halı. Halı.
Berkay, Ankara Gücü'nde dört tane taraftar derneği var.
Bir dakika.
Dördüne de üye ol.
Bir dakika de ki ne, ne çaldın desene bir sorsana.
Ne çaldın lan?
Halı çaldım abi.
Nereden çaldın de.
Nereden çaldın lan?
FETÖ yurdundan.
Oğlum onda o girmez ki.
Amına koyayım. Lan manyak mısın lan sen?
<laughs> Sen buna gazilik
Ondan sonra
<laughs> Vallahi.
vermezler.
ondan sonra şey oluyor, darbe marbe oluyor ya,
<laughs> on beş Temmuz gazisi bu.
Ne lan?
devlete geçiyor.
Verirler lan salak.
FETÖ'nün yurdundan halı çaldım, onu devlete geçti, kamu malına soktu.
Amına koyayım adama ceza vermişler.
<laughs>
Adam FETÖ'nün yurdundan çalıyor, adama madalya vermeleri lazım.
Abi ondan sonra devlete geçti, kamu malına zarardan soktular.
Ben o hakime savcıya.
<laughs> Samanyolu'ndan mı çaldın?
Şeyde Şefkat Mahallesi'nin hemen yukarısındaydı. <laughs>
Adı da Şefkat Mahallesi tamam.
Tamam oğlum eski Samanyolu.
Eski okul efsane abi.
Eski Samanyolu. İyi ya, oğlum oranın, oğlum oranın en üstünde altınlar falan çıktı lan.
Şimdi kız yurdu oldu orada.
Keşke onları çalsaydım.
Salak altınlara girmemiş lan.
Sana çala çala altın mı şey mi halı mı çaldın?
Halı çalmış.
Kokusunu alamadın mı? Bu burunu, bu burunun kokuyu alamadın mı altın kokusunu?
Bir sene de yatmıştır o yazık ya.
Ya, yapmış mı?
Bir sene yatmış.
Çok yakışıklısın be abi.
Vallahi mı?
Oğlum bak şunu alın şu arkaya la sen.
FETÖ'cüler yatırmış oğlum ne olacak?
Yakup al şunu la yakışıklısın deyip duruyor ya.
Ne abi?
Deme oğlum.
Deme diyorum sinir. Vallahi sinirleniyorum.
Bak sallama ters duruyor orada.
Amına koyayım iyilik yapıyorsun diyor.
Berkay Serkan abini bir öp.
Ondan sonra en son şey olacak git diyecekler.
Bir sarıl Serkan abine.
Sen bu işi yapamıyorsun diyecekler.
<laughs> Adamsın sen.
Vallahi pis efendimiz Abbas Kara. Yeter.
Abi Berkay'ın ikinci bölümünü çekelim. Gelir misin ben de başka bir gün?
Geliriz de zaten var etliye yürüdük ya. Ondan sonra şey.
Dur oğlum bir de onu çıkartma. Berkay'ın ikinci günü deyip ala hashtag.
Abi çekek ya.
Millet zaten bıktı senin şu.
Aynen işte.
<laughs> Çektik kurtulduk.
İzlediniz mi abi siz beni?
Her gün Berkay'lasın diyorlar artık onu başladılar. Ne yapayım kardeş ben sanayideyim Berkay da burada.
Sana da bir tane araba alak mı?
Ne?
Çek çek.
Bana mı?
<laughs> Sen de başla yanında.
Amına koyayım ekmeğine taş koyarım.
<laughs> Kafa kamerası alak.
Abi dünyamı kaynattın bizi abi.
Hayır bu bu bu, bu diğer kartoncuları da döver amına.
Sinyale düşersin sen de sonra.
Ankara'da tek olur.
Valla ben kay.
<laughs>
Suriyeliler Muriyeler ya.
Ka Sen inanıyor musun?
Şey nasıl sallamayla kovalar.
Bir şey diyeceğim tamam.
Kimsesiz Serkan olur bu.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Bana iyilik yapıyorsun diyorlar.
<laughs> Şey şey kara kızaya
Şey mi? Ben garibana yapar mıyım? Ben zengine saplarım.
Ne? Hayır şimdi.
Abbas Kara da gariban oğlum çünkü fakir.
Hayır bak şöyle demek istedik. Senin kartonlarını birisi toplasa adamı döversin. Adam senin korkundan bir daha toplamaz.
Anamı sikeyim benim abi. Ben toplasam kim yapmaz?
<laughs>
O zaten kartonlukça raconmuş. Raconu anlat.
Abi mesela şimdi.
Raconu, racon diyor bak anlat.
Şimdi sen Sülo'sun değil mi?
Ben şurada topla.
Sen <laughs> Sen Sülo'sun.
Amına sen niye Berkay'sın? Ben yine Serkan'ım. Süle olmayacağım ben. Seko.
Ne abi?
Seko olayım da Süle ne?
O zaman anlatmıyorum ben de.
Süle ne anlatma.
Tamam Serkan de tamam tamam.
Tamam. Yakup abiden örnek ver.
Şş lan Kerem bir çak.
O zaman Yakup abi Sülo.
Tamam ben
Kurban olayım ya.
Tamam mı? Abi de Urfalı Orhan abi.
Kardeşlerim.
Tamam.
Ben de onun ya Selo'nun müşterisiyim.
Tamam.
Ben geldim Selo'ya satmak yerine Urfalı Orhan abi, Orhan abi, Urfa.
İrfalı Abdi. Urfalı Abdi olsun bari.
Abi dinle yoksa anlatmam ya.
Tamam.
Anlatmasan çok önemli.
Ondan sonra Urfalı Orhan abiye sattım.
<laughs> Çok önemli sanki.
Bunu duyan Selo abi de Selo abinin dükkanına koyuyorum.
Orhan'ı bıçakladı.
Selo abinin, Selo abinin arabamı Selo abinin dükkanına koyuyorum. Selo abi öğrenen hem beni dövüyor hem de araba arabamı diyor. Siktir git al arabanı bir daha bu dükkanın önüne geçme.
Oğlum bunlar bunu anlatmıyor.
Ondan sonra abi yanlış.
Anlatmıyor. Sen yanlış hikayeyi an. Bu hikayeyi dün senin kartonlarını çalacak diyor kartoncu Berkay.
Ha.
Ha? Anladı.
Yakalar, yakalarsa döverler.
Şükür anladı.
Yakalanmazsa sıkıntı yok.
İşte oğlum bunu kimse dövmez. Bu herkesi döver amına. Bu çalsa da döver.
Yok ben garibana elle, hiçbir şeyini ellemem. Kalksın derim.
O gün gidiyoruz.
Ama fakire, fakire zengine saplarım.
Abi o gün gidiyoruz, o gün ne diyor biliyor musun? Kırk Ümit abi diyor bunun çuvallarını alak gidelim diyor.
<laughs>
Başka kartoncunun lan.
Ben ne dedim? Haram yemem dedim.
Alın buna dedi yapılmaz dedi.
Abi seni deniyorlar oğlum, deniyorlar.
Racon dedi. Racon diyor. Bunlar hep racon diyor.
Alınmaz abi. Adam orada emek vermiş, onu toplamış.
Her şeyin bir raconu varmış lan.
Şimdi biz biz onu Almamız yanlış olur.
Aslında aslında Berkay'la bir çekecek alak sana şuradan arkadan dört yüz elli lira mı ne? Kafe kamerası alak, hem çalış hem video çek. <laughs>
Ben bu işi yapamam kardeş. Kimse yapamaz.
Yapamaz.
Kimse yapamaz.
Yürüyorsun ya.
Buyurun Serkan Bey.
kırk yaşına geldim ben. kırk yürüyorum da. Ben önceden balık satıyordum demir arabasıyla. Çilek satıyordum. Çünkü gençtim o zamanlar bugün gibi.
Ahmet amca yetmiş yedi yaşında çalışıyor.
Kim? Ben de oğlum kalp, stent, hipertansiyon,
Ahmet amca.
Eyvallah reis, vallahi çok iyi yaptın ha.
kolesterol.
Ha şu Ümit abiye ben bizim dükkanda iş bulabilirim.
Vallahi bulursun da bakalım Ümit bir şey yapacak mı, çalışacak mı?
Doğukan şunu bir Berkay'a tak yürü.
Orada plastikleri ayıracak,
Şunu.
La kardeş ne yapayım, adam
kartonları ayıracak.
Şş, dur şunu kurban dur.
çalışacak mı?
Ona kurban.
Dur.
Adam kırk kilometre patrona şey demiş Aykut, bir tane de kırık bu var yanımızda.
Tak tak.
Kırık var abi, tam kırık ya.
He.
Vay sağ ol abi ya.
Adama adama adamı iş
Doğukan şu arma görünsün, bağla önünü.
Şöyle şey yapayım ya.
adamıyla görüştürüyorlar kardeş, fabrikatör adam. Yergede fabrikası var Malıköy'de, seksen kilometre ya buraya.
Oğlum masaya bak lan arkadan.
Adama şey demiş, kırk kilometre sen gel, kırk kilometre ben o zaman ortada bir yerde görüşelim demiş. Bana Sivas'tan biri yazdı.
İyi oldu abi.
Dedi ki abi dedi, o öyle bir kırık ki dedi, ben dükkan açmayı düşünüyorum dedi Sivas'ta dedi. Onun için dedi Yakup.
Yine gönlüsün geçer ama.
He.
O kırık Ümit için dedi dükkanı.
İyi oldu be abi. Sen de kalsın mı?
Yakup.
Ben sana alırım bu işi.
Yakup.
Ne? Ha,
Ha tamam.
Kırık için, kırık Ümit için dedi dükkanı Sivas'ta açmayacağım dedi.
dinliyorum.
Ne yapacağım dedim. Ankara ile Sivas'ın ortasında açacağım dedi.
<laughs>
O da feda etsin kendini gelsin dedi, ben de feda ediyorum dedi. Kırık Ümit sana duyurudur.
Berkay şimdi.
Artık herkes diyor Berkay diyor artık Yakup abinin dükkanını mesken tuttu diyor.
Sen şimdi hangi takımlısın artık?
Ankara gücü. Gençliyiz, güçlüyüz, Ankara güçlüyüz.
Bak Serkan abin öylesin. Ne,
Aferin.
Gururluyuz güçlüyüz.
biri sana nerelisin diye sorduğu zaman ne diyeceksin?
Gençliyiz, güçlüyüz.
Aynen
<laughs>
Ber
diyor.
Şeker var mı diye.
Ankara güçlüyüm.
Berkay bak nerelisin diye sorduğu zaman ne diyeceksin? Nerelisin?
Ankara güçlüyüm.
Ankara güçlü.
Senin memleketin de Ankara gücü.
Memleketin de Ankara gücü.
Ben, ben...
Nerelisin sen?
Oğlum sana biri sana biri nerelisin dediğin zaman Ankara güçlüyüm diyeceksin.
Bir gönülsüz istediğimiz sanki tamam mı?
Anladın mı? Ee, gezerken de sana şapka da alacağız.
Hayır.
Sen arabana sticker falan yapıştırdın mı?
Yok abi.
Aa bunlar önemli şeyler.
O çuval asacağım, orada
Tamam stekar.
Bayrak asacağız.
yapacağım.
Tamam.
Stekar versinler. Ben Ankara gücünü sevmiyormuşum, itiraf edeyim.
Biraz önce sen yokken ne dedi duydun mu?
Niye yırttın? O videoda niye yırttın?
Roy be oğlum bir sus ya.
Niye yırttın o videoda o zaman? Ankara gücünün harflerini.
Sus be oğlum bir sus. Ben Ankara gücünü hiç sevmemişim kardeş. İtiraf ediyorum.
Sevdin işte ya.
Benim sevdiğim neymiş biliyor musun? Ankara gücünün taraftarıymış kardeş. Ankara gücünün ben maçını gol görmedim ki. Hep taraftarını izledim.
Ben arabacı yindiğini görüyorsun.
Vallahi ben hiç gol görmedim. Gördün mü la?
Ankara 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 gücünde bir tane forvet söylediysem Agustin'i falan söylersin herhalde.
Sen benim maç izlediğimi gördün mü? O kardeş sallamayla kovaladıydık onları da. Ankara gücü yeniliyordu. To amına koyayım sallamayı çektik. To odaya soktuk. Kart diye kart kart kapıyı kesmeye çalışıyoruz. Polisler geldi bizi camlardan atladık kaçtık. O zaman biber gazı yoktu. Kara cop vardı kocaman şöyle.
Sen
Kalkan jopu işte.
Anam bir dövüyorlardı bizi. Ne vardı?
Java'yı
Yamadım da giyiyorum, ne bakıyorsun?
<laughs> Ya.
Al al yamadım yamadım.
Alayım mı bir tane pantolon?
Ne?
Alayım mı sana?
Yok ben alır mıyım lan?
Yakup abi mont alacağım ama.
Arkadaşlar Allah yardım etsin bu arada. İşte ben botları on iki sene önce Oran'dan çaldıydım.
Orandan çaldım.
Hırsız mısın abi?
Ne yapayım çaldım yoktu.
Alayım sana.
Ben alırım.
Berkay iste.
Kendine alsın. Ben alırım da ben almıyorum. Niye almıyorum? Almıyorum. Ben başka iş yapıyorum.
Çoraplarını bir gösterir misin beyefendi?
Ondan sonra ne?
Abi
Çoraplarını bir gösterir misin? <laughs>
Gösterdim.
bana hani çorap alacaktın? Çorap alacaktın.
Ya bu çorap çok iyi ya.
O ne lan? Ö Latife teyze mi ördü onu?
O ne oğlum, halı mı? Halı mı o, ne o?
Ee, yün çorap. Çok sıcak. Ondan sonra ondan sonra arkadaşlar donumu çıkart çıkartmayayım da içliyim.
Yorgan çorabı. <laughs> Kenardan göster.
Gucci mi?
Ekonomi tanıtımı yapıyorum size.
<laughs> Ekonomi bir tane.
Ekonomi istediydiniz. Al.
Gucci mi?
Bu da içliyim. Bu da bu da on beş senelik içlik.
O ne abi? <laughs> Rahmetli babaannemin şeyi gibi dolu gidiyor.
Ondan sonra bir dur oğlum ya bu. Ondan sonra arkadaşlar ekonomi tanıtımı işte. Bu kazak da on beş senelik. Önemli olan yırtık değil, yamalı da giymek. Burada yama.
Önemli olan kalp abicim, kalp. İçindeki temizlik kalp.
Bir sus oğlum ama bir.
Elbiseyle olmuyor.
Sana vereceğim kanalı en son ya. En son ekonomiyi de tanıtmadım.
Elbiseyle adam olunmaz.
Çay bilmiyorum ben de ben.
Kalple olunur. Aynı Yakup abi güzel bir insan.
Oğlum tamam sus.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Adam bir şey anlatıyor.
Sen yok bir dakika.
Bir dakika dur.
Bir, sen yokken çok kilit bir şey söyledi.
<laughs>
Şu e, sana aşı ol maça götüreceğiz dediğimizde ne demiştin sen?
Ne dedim?
Ne dediğini de unutmuş ama.
Ha, gelmeyeyim o zaman dedim.
Ne dediğini de unutmuş.
Yok ondan önce bir şey dedin.
Ne dedi?
Ne dedim?
Tip olarak müsait gelmeye.
Durdurma yok.
Tip olarak müsait maça gitmeye.
Yok şey dedi. Çöpte gezen adam da mikrop mudur dedi.
He, çöpten gezen adamın mikrop bulaşmıyor yani.
Ben de çöp.
O yüzden aşı olmuyormuş.
Bulaşmaz.
Ben de öyle.
Çünkü Kırık Ümit abi çöpü koklayan adam. Adam çöpü kokluyor.
Onu da ben öğrettim. Kokla bir Ümit dedim. Lan o gün geldi Ümit bir kokla dedim. Geldi şöyle yaptı. Abi dediğin gibi harbi mis gibi kokuyor dedi. Her gittiği çöpte koklamaya başladı.
<laughs>
La o, o bundan o bebe nasıl bir kırık la. Nasıl bir kırık.
Onu da getirin. Onu da getirin.
Kamera açıyoruz konuşmuyor. Bir kamera kapanıyor.
Kamera önünde konuşmuyor.
Susmuyor.
Abi kanal bana versene, benim olsun.
Tamam vereceğim. Ama sana açak oğlum ben ne yapacağım kanalı?
Bak. <laughs>
Borsada zaten tersteyim. Bu işte uğraşıyorum.
Bu. Ne kadar var borsada?
Eyvez olmaz. Para şeye söylenir.
Kardan zararda.
Karda ne
Bitcoin mi var?
La bırak bu işleri.
zararı oğlum? Allah.
Yıllarca yedin yedin.
Yedim iki bin on beşten beri borsadan geçindim. Az parayla yaptım.
Maçı bıraktın borsaya geçtin.
Kardeş. Borsayı ben yıllardır Suriye borsasına giderim.
Abi şeker var mı?
Para kazanırım. Suriye savaştaki Kırgızistan borsasına giderim. Savaş var. Şort açar para kazanırım.
Doğukan abi şeker.
Ben, ben de o akıl var. Ben sen ben akıl çok zekadan delirdim ben. Ben niye okumadım Aykut biliyor musun? Profesör olur, olurum diye okumadım. İyi yerlerde olurum diye okumadım. Ben cumhurbaşkanı olurum, başbakan olurum diye okumadım o zaman.
<laughs>
Olmak istemedim.
Sen mi?
Ee, sen ne sanıyorsun oğlum beni?
Bu yakışıklı olan olacak.
Benim matematik öğretmeni yanlış yapardı, matematik öğretmenine kalkardım. Yanlış yapıyorsun, çocuklara öğretme derdim. Hiç de ders dinlemezdim, şımarıktım. Ben fazla zekadan delirdim.
Abi yirmi beş dakika oldu. Veda edin de canlı yayına geçelim.
Allah Allah.
Veden canlı yayına geçeceğiz. Ondan sonra kâra çıkacağım ben.
Arkadaşlar, her işin bir sonu vardır. Vedalar gerçek de olabilir, olmayabilirdi.
Vedalar kısa olsa da özlemler her zaman gerçektir arkadaşlar.
Şair falan oldu. Bir alkış yapalım.
Nereden öğreniyorsun bunları?
Benim yanım, benim yanımda kafası da, yanımda kafası da çalışmaya başladı.
TikTok.
Okudum, üfledim buna. Üf, üf dedim.
Hadi.
Vallahi dün dua ettim.
Hadi Allah'a emanet olun, bay.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet Serkan abi.